Şehitlerimizin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi.
Edirne'nin Havsa ilçesine bağlı Musulça köyünde asırlık gelenek devam ediyor. Bulgaristan'ın Konacık yöresinde başlayan ve bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Musulça köyüne göç eden aileler tarafından bu bölgeye taşınan Konacık Bayramı ve Şükür Duası etkinliği her yıl Hıdrellez'den kırk beş gün sonra haftanın ilk perşembe günü yapılıyor. Bugün Musulça Köyü muhtarlığının önderliğinde köylülerin katkılarıyla yaklaşık elli küçükbaş adak kesilerek dev kazanlarda kavurma yapıldı. Pilav ve ayran eşliğinde gelen yaklaşık iki bin kişiye ikram edildi.
Bugün e, Musulça Köyü'nün yıllardan beri geleneksel olarak yapılan Konacık ve Şükür Duası yapılıyor. E, daha önce Bulgaristan'da olan Konacık Köyü'ndeki gelenekler buraya taşınarak süre gelen etkinlikler devam ediliyor. E, Konacık Bayramı nasıl oluyor? Neden oluyor? Konacık Köyü'nde yaşayan vatandaşlarımız orada e, bu dönemlerde dolu, afat, sel gibi yağışlardan etkilenmemesi için veya etkilenmediklerinden dolayı e, buğday hasatlarını sağlıklı bir şekilde e, topladıklarından dolayı şükür etmek amacıyla yapılan bir dua amacında kullanılıyor.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Dedelerimizden aldığımız şekilde hala biz yürütüyoruz. Daha önce kısa kısa yapıyorduk. Böyle köyümüz kendi halkımızda dere boyuna çayıra çıkıyorduk öyle. Bir kurban kesebiliyorduk o zaman. Ee, kadınlar tavuk kesiyordu öyle. Yufka yeme yapıyorlardı ama bu sene göremedim. Şimdi biz de torunlarımıza işte bu köy kurulalı yüz sene olduysa, yüz on sene olduysa hiçbir yıl bırakmamak şartıyla hep devam ediyoruz.
Pilav, pilav.